Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki benim hesabım gitmişti. O hesaba sanki tekrardan gelmişim gibi davranacağım arkadaşlar. Yani şöyle ki evimi o günkü gibi değiştireceğim. Üstümü, sonra en son video çektiğim bir petim vardı. Onu giyeceğim. Eski yani hesabıma gitmiş gibi olacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi başlayalım o zaman. İlk önce evimi değiştirmek istiyorum. Evim buydu. Şöyleydi. Galiba renklerin tonu böyle değildi diye umuyorum. Şu yoktu galiba. Yani burada posta kutusu vardı. Burada normal bir ağaç vardı sanırım. Hemen değiştirelim. Bakalım. Şimdi girelim. Evimizin içi böyle değildi ama şu anlığına böyle kalsın arkadaşlar. Çünkü üşeniyorum. Şimdi dışarı girelim. Sadece dışını yapalım, boyayalım. Evet, şimdi burasını bu renkteydi galiba. Yok ya. Şurası mı böyleydi? Yok, bu. Evet, bunun burası böyle. Altı böyle miydi? Şu duvar kısmı böyle galiba. Hiç bilmiyorum ki. Neydi ya? Buradan almadığım bir şey belki. Aa, şunlar olabilir galiba. Bunlardan olabilir galiba. Mesela şurada şöyle falandı galiba. Hatırlamıyorum tam. Rengi bence şunlardandı. Bence hepsi bu renkti bence. Ya altı mı böyleydi yoksa böyle? Bence hepsi bence böyleydi arkadaşlar. Böyle hatırlıyorum ben. Yanlış düşündüysem siz bakın. Bence yanlış bu arada. Böyle umuyorum ben. Ay, şunu değiştirmeyi unuttum. Onları da değiştireyim hemen. Bu arada arkadaşlar bunu çaldın falan demeyin. Şimdiden söyleyeyim. Ben Hera diye bir arkadaştan yaptım. Yani Hera'yı bilen var mı YouTuber?
Ben Hera'dan yaptım ben bu videoyu. Neydi acaba? Ha tamam, posta kutusuydu. Hemen unutuyorum nedense. Ben konuşurken her şeyi unutuyorum. Bir şey diyeceğim, posta kutusu burada mıydı? Neredeydi? Heh. Evet. O zaman böyle bir şey yoktu orada. Şey vardı galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Neyse. Şimdi ağaç olarak bu vardı. Sonra tamam böyle çıkalım. İnşallah böyleydir. Çünkü ben böyle hatırlıyorum. Şimdi kıyafetimi değiştirelim. Hemen. Yüzümüz böyle miydi yoksa farklı mıydı acaba? Yüzümüz şöyleydi galiba. Bir dakika biraz bakacağım ben. Yüzüm nasıldı ya benim? Hiç hatırlamıyorum da. Böyle miydi? Bence evet böyleydi böyle. Maskeyi çıkartalım. Tamam. Ya inşallah böyledir bu arada. Çünkü ben böyle hatırlıyorum. Her şeyi de unutmuşum ya arkadaşlar. Ama üst ve altlarımı hatırlıyorum. Şöyleydi. Pelerinim vardı. Nerede? Burada. Eldivenim bence böyleydi. Ayakkabım böyle değildi. Ayakkabım şöyle. Sonra bakalım. Saçım böyle değildi. Of, saçımı almam gerekiyor. Nerede? Burada. Tamam. Benim saçım buydu. Kafamdaki şeyi çıkartayım. Kafamda bir şey vardı da ne? Şu vardı galiba. Böyle hatırlıyorum veya başka bir şey mi vardı? Ya ben kulaklık falan kulaklık takıyordum galiba. Kulaklık olarak bunlardan takıyordum. Da hangisi? Bu galiba.
Bir dakika ya. Kulaklık bence bunu takıyordum. Tamam. Sonra bakalım. Maske takıyordum. Aa. Maskeyi alalım hemen. Şu maskeyi takıyordum. Ben de diyorum ki ne eksik? Ten rengim o değil galiba. Bakalım. Bence ten rengi buydu benim. Ya bu muydu? Bence ten rengim buydu benim. Tamam. Şimdi dönelim, dönelim, dönelim. Ne eksik? Acaba ne eksik? Bu arada arkadaşlar şimdi ben bunu takacağım ya. Bu maske benim için çok özel bir maske. Bugünler hiç almadım. Çünkü gerek yoktu. Yani beni tanırsanız PKX'nin içinde bu maskeyle tanırsınız. Çünkü artık bu maskeyi bu şeyde alacağım için bunu takacağım. Ve saçım hala aynı olacak. Ne eksik ya? Başka bir şey eksik değil galiba. Eldivenimize bakalım. Tamam, eldivenimiz de böyle. Böyle. İnşallah paramız yeter. Ah, yetti. Şimdi evimiz böyle. Hayvanımız. Heh. Ay yanlış şeye bastım. Heh, tamam. Şimdi ama hayvanımızı da büyütmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü şey olmuştu. Şurada. Bunu hemen büyütmem lazım. Veya böyle kalsın arkadaşlar. Şimdi okulun yanına gidelim. Hemen şunu alalım. Okulun yanına gidelim. Hoppidi hop, hoppidi hop. Ve böyleydim. En son videom burada geçmişti de. Arkamdan bir şey geliyordu. O da neyden eksik? Çünkü bu minnoşumuz küçük. Bu da küçük. Büyüdüğünde arkasından böyle götünden fışkıracak. <laughs> Popişinden. En son bu videoda böyle dönüyordum ve tam girerken bir şey anlatıyordum. Okul üstünde girecektim. Aman boş ver demiştim. Ve girmiştim. O günleri hatırlıyorum. Ne bakıyorsun?
Tamam. Ay gerçekten gözyaşı aktı benden. Niye böyle bir gariplik var bende? Gerçekten göz Türkçeyi unuttum be. Gözyaşım aktı. Neyse arkadaşlar. Bir şey eksik mi diye düşünüyorum şu an. Bence evimizin içini düzeltelim diyorum da. Arkadaşlar ben evin içini hatırlamıyorum. Çünkü ben çok eskiydi ya. O günler bana ev küçük gelmiyordu, büyük geliyordu. Şimdi küçük gelmeye başladı arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Hı. Ne oluyor oğlum? Ev hayvanı. Ne dedi? Ha veririm ha evet. Vereyim mi? Hı. Ben bunu asla vermem bu arada. Hiç kimseye vermem. Ev hayvanını kaybettim. Üf, sanki ben kaybetmedim ya. Ben ne zorluklar çektim. Bazı insanlar belki daha çok zorluklar çekmiş olabilir. Çünkü belki hesabını çalıp öyle hesabı gitmiş olabilir. Onlara bir şey söylemiyorum. Onlara nasıl becerdiniz, nasıl başka bir hesap açabildiniz diye sorguluyorum. Çünkü ben çok üzüldüm. Kafayı yedim hem arkadaşlar, ağlıyordum ben biliyor musunuz? Gözyaşı akıyordu geri alamadığım için. Çünkü orada benim bunlardan bir sürü petim vardı. Hatta bunlardan çıkarmadığım petlerden vardı. Hayalini kuruyordum ben bir sürü petim olacak diye. Çok seviniyordum. Sonra hesabım gitti. Kafayı yedim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar seviyemi de bir küçültürsek tam olur. <laughs> Çünkü ben o zamanlar 14 seviye miydim falan. 14 seviyeydim galiba. Şu an 16 seviyeyim ve 17 seviye olmama çok az kalmış. Neyse görüşürüz diyorum. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Öpüyorum. Bay bay. Basamadım onu. Bay bay.